Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell me.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ne, ne çalıştığımı söyleyeceğim size. Direkt başlayayım. Kimyadan işte bu dört tane fasikül çözdüm. Bu arkadaki ödev testleri falan var. Böyle şurada örnekler var. Burada ödev testleri falan var. Bu işte maddenin halleri. Bir de doğa ve kimya var. Onun dışında işte bunları çözdüm. Ee, bir de kimya konu tekrar yaptım. Ondan sonra bu İngilizce var. İngilizce bu skill testmiş. Bir paragraf şey çözdüm. Biyoloji e, konu tekrarı yaptım. Matematik dersen şey e, matematikten de e, şeydeydik. Mutlak değerde miydik galiba? Evet, mutlak değer çözdüm. Aynen, mutlak değer çözmedim, pardon. Konu tekrar yaptım. Mutlak değerli konu tekrar yaptım. Ee, onun dışında işte paragraf çözmüştüm. Hop, şunu şuradan çıkartayım. Şuradan. Heh. İşte buradan başlıyor. <clears throat> Çok e, saçma hatalar yaptım. İki tane boş var galiba. Bir tane boş varmış. Böyle tam böyle dikkat gerektiren sorular var. Falan işte. E, paragraf çözdüm. İşte öyle. Bir de kitap falan okudum internetten. Bugün böyleydi. Yarın ne yapacağım? Onu da yarın söylerim. Öyle. Evet arkadaşlar, bugün de böyleydi. Ee, gösterdim. Kısa oldu. Zaten e, bu kadar yani. Çok da şey, önceki video neden uzun olmuştu açıklama falan yapmıştım. Bir de tek tek şu soru şu soru diye açıklamıştım. Ona gerek olmadığını düşündüm. Direkt neler çalıştığımı söyledim şimdi. Öyle. Ee, o zaman daha fazla uzatmadan bitişe geçelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve her gün paragraf, her gün ders çalışmayı unutmayın ben. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
What you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same?